Tabii sahtekarlık sadece gıdayla sınırlı değil, kozmetik sektöründe de tablo iç karartıcı. Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasına göre denetlenen ürünlerin 3'te 2'si sağlığa zararlı. Uzmanlar merdiven altı makyaj ürünlerine karşı uyarıyor.
Rujdan göz farına, rimelden allığa, merdiven altı makyaj ürünleri tehlike saçıyor.
Çok fazla merdiven altı ürün var ve bu her türlü sektörde.
Evet, satışları çok olduğunu biliyorum. Fiyatı uygun olduğu zaman da tabii ki ayrı bir cezbediciliği oluyor.
Düşük fiyatlıysa da içerik listesine muhakkak bakmaya çalışıyorum.
Sağlık Bakanlığı kozmetik ürünlerini mercek altına aldı. Temmuz ve Eylül ayları arasında incelediği 162 ürünün 110'unu uygunsuz buldu.
Maalesef bunları biz de görüyoruz, duyuyoruz. Hastalarımız bazen egzama gibi ciltte tahriş, kızarıklıklar, kaşıntı gibi şikayetlerle gelebiliyorlar.
Güneş kremleri özellikle popüler ve yani sırf ucuz olsun diye merdiven altı almak muhtemelen cilt kanserine kadar götürebilir bizi.
Şaşırtıcı bir şey değil zaten. Çoğu kimyasal bunu bilerek kullanıyor çoğu insan zaten.
Uzmanlar internette satılan kalitesiz ürünlere de dikkat çekiyor.
Her zaman diyoruz ki bir ürünü alırken UTS dediğimiz ürün takip sistemi web sitesinden belki barkod kontrolü sağlanarak alınması çok daha uygun olabilir. Eczanede satılan, Ar-Ge'si yapılmış, klinik çalışmaları yapılmış, Sağlık Bakanlığı'ndan onayları alınmış ve eczaneci tarafından da kontrolleri sağlanmış ürünleri daha çok öneriyoruz.
Mutlaka caddede falan bir mağaza bulursam alıyorum yani. Çok dikkat etmiyorum bu tarz şeylere.
Bilinen eczacıların eğer hani çok inanırsam ama genelde işte ismi olan markaları tercih ediyorum.
Kozmetik ürünlerindeki tehlike makyaj malzemeleriyle sınırlı değil. El dezenfektanları ve antibakteriyel sıvı sabunlar da tehlike saçıyor. Yapılan denetimlerde 27 üründen 9'unun sağlık riski taşıdığı tespit edildi.
Bazı kimyasal maddeler farklı olarak eklenmiş olabilir, dozları farklı olabilir. Dezenfektan olarak kullandığımız bir üründe yeterli alkol ürünü olmayabilir. Korunduğumuzu sanırken mikroplardan korunmuyor da olabiliriz.
Daha dikkatli etmemiz gerekiyor <laughs> ama maalesef edemiyoruz. Bundan sonra daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Sahtekarlık cezasız kalmadı. Sağlıksız ürünlerin tamamı imha edildi. 1 milyon 156 bin lira para cezası uygulandı.
Bu yaptıklarına umarım devam ederler. Umarım daha sıkı denetimler olur.